Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft Excel ortamından bir e-maili nasıl atarız onunla ilgili çalışma yapmak istiyorum. Arkadaşlar öncelikle Excel V B A ortamından bunu yapabileceğiz. E, biliyorsunuz geliştirici developer bölümünde Visual Basic bölümümüzden kod yazıyoruz. Geliştirici bölümümüzün açılması için eğer aç, görünmüyorsa e, dosya seçeneklerden e, Options, File Options'tan şerit özelleştirden buradan geliştiriciyi e, açmış oluyorsunuz. O anlamda e, çıkıyor karşımıza. Visual Basic bölümüne geldik. Genelde boş bir sayfa geliyor. E, Insert bölümüne gidiyoruz ve modül ekleyerek boş sayfaya ekliyoruz. Burada kodlarımızı yazacağız ve e, elektronik postamızı atacağız. Yalnız bunu yapmadan önce mutlaka e, elektronik posta biliyorsunuz e, farklı bir e, iletişim tekniği. Yani bunu bir araç üzerinden, yani sağlayıcı üzerinden diyelim. E, ben Outlook kurulduğu için makinamda ve Office kullandığım için Microsoft Outlook'u tanımlayarak Excel V B A'de, bakın burada o nesne tanımlamaları Outlook tanımlıyor. Outlook'un üzerinden atacağım. Yani attığınız mail aslında Outlook'un inbox'ına, e, sendbox'ına, işte oradan sonra da gönderilmiş olacak. Yani Outlook'a diyoruz ki ya Outlook şöyle bir mailimiz var, sen bunları gönder diyoruz. Şimdi beraber yazacağız arkadaşlar kodu. Bu arada e, bir mesaj yazarak gönderebilirsiniz. Kendi dosyasını arkadaşlar e, şurada sanıyorum bakın kendi dosyamızı e, Active Workbook diye ya da attach olarak işte D'de Z'de masa üstünde desktop'ta duran bir attach dosyayı da gönderebilirsiniz. Veya belirttiğiniz bir range'i de e, bir alanı da mail olarak göndermeniz mümkün. Şimdi gelelim kodların yazılmasına. Sub diyelim, sadece mail diyelim. Aşama aşama hepsini yazalım. Ondan sonra arkadaşlar öncelikle nesnelerimizin tanımlanması lazım. Herhangi bir isim verebilirsiniz. Outlook Application as Object. Nedir bunlar? Nesne. Çünkü bunlara e, nesnelerimizi tanımlayacağız. İsterseniz şurasını direkt yazayım artık zaman kaybetmek için. Peki. Şimdi Create Object Outlook, yine Word, Mail Merge yazacaksınız. Word'ü falan kullanabiliyoruz. Bunun normal şartlarda çalışabilmesi için Outlook e, nesnesinin yani e, bu objenin böyle tanımlanabilmesi için ek kütüphanelere ihtiyaç var. Hemen her programlama dilinden C'de de yazsanız, başka dilde de yazsanız, başka hep yukarılarda hani Pascal'da yazsanız using diye kütüphaneler işte bunlar. Visual Basic ortamında da ek kütüphaneler Tools Reference bölümünden ekleniyor.
Burada bakın e, Microsoft Office'e eklemişim ben. Bu sanıyorum bunu da içeriyor. Ama Microsoft Outlook diye de var, Word diye de var. Bunlara da eklemek gerekebilir. Ancak şu aşamada sadece bu kadarını kullanmak için Create Item'ı sanıyorum bu yeterli. Bu da Word için, Mail Merge için eklemiştim. Yani şunun normalde yok. Bunu ekleyerek aşağıdan seçip aktif ederek, işaretleyerek bu olayı yapabiliyorum. Yoksa başka türlü buna hata verecektir. Peki verdik arkadaşlar. Standart hata kontrol mekanizmamız, biliyorsunuz ya bir yere gidiyoruz ya hatayla devam et diyoruz. Bu tür e, hani e, şey çalışmasını düşündüğümüz sorunsuz, özellikle bir yere gidip hata kontrol yapmıyorsak resume next'i diyoruz. Ancak hata verme durumunda resume'e giderek biliyorsunuz ayrıca ona da bakmak lazım. Tek tek hatalarımızı kontrol edebiliriz e, arkadaşlar. E, devam edelim. E, şimdi mailimizi gönderelim. Outmail nesnesine gidiyorum. Bakın to diyorum. Aslında normalde noktaya basınca çıkar. Ama şimdi çıkmadı. Info at farukçubukçu nokta com. Yani diyorum ki Outlook nesnesine bak sen mail nesnene, yani sanki yeni bir mail açmış gibi oldu. Tamam. Ee, bunu şöyle kopyalayayım. To var. Ee, bir de neyimiz var bakın burada. Subject body send. S- subject diyorum. Ondan sonra nereden e, bastık insert'e. Deneme yeni bir diyelim ki görelim gelen maili. E, ondan sonra Outlook'tan şimdi açıp ve arkadaşlar body diyorum. Yani e, şeyin kısmı, mail kısmı merhaba yeni bir e, yeni bir diyelim. Tamam. Ondan sonra da send diyerek gönderiyoruz. Ya peki bunları böyle tek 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 mi yazacağız? İşte onun içinde ne yapılıyor genelde? Bir with bloğu değil mi? İç içe veya tek başına. Yani şu nesneyi çok kere yazmamak için ben en basitinden gideyim. Bir with Outlook'la to, subject, body, send, attach vesaire gibi hepsini kullanabilirsiniz. Birazdan onları da göstereceğim. Tamam, bu yeterli. Yani en ilkel şekliyle bu kişiye şu e, konulu ve şu içerikli buraya uzatabilirsiniz, bla diyebilirsiniz. E, ve Outlook üzerinden Outlook nesnesini tanımlayarak e, burada Office on altı içerisinde var. E, ve buradan F beşe basabiliriz. Veya geldik dosyamızın üzerine. E, bu koyduğumuz bir butona şekle makro ata deyip sadece mail diyorum ve basıyorum. Hata çıkmadığını gönderdi sanıyorum. Hemen Outlook'uma geçiyorum. Yenile diyorum.
Evet, yeni bir e, hayır diyeyim. Yeni bir merhaba, yeni bir veya mesajlarım buraya geldi gördüğünüz gibi. Peki güzel ama ben attachment yapmak istiyorum. Anladınız artık e, nasıl yazıldığını, with nesnesinde, with yapısında kullanacağını. Buraya geleyim. Ya ama attach e, deneme iki diyeyim, deneme iki diyeyim. Ben ama attach yapmak istiyorum. Bakın, isterseniz herhangi bir dosyayı, isterseniz kendisini, bu şu anda test diye bir dosya var e, sanıyorum. E, bir tek bunu yapabiliriz. D'de test diye bir dosyam var, koydum. Veya yok ben kendi dosyamı göndereceğim diyorsanız, bu biliyorsunuz açıklama anlamı e, tek tırnak. E, şunu yaptığınızda bu dosyayı, yani ben bunu göndereceğim, bu dosya gitsin. Kullandığım bu dosyayı e, komple attach yapmak istiyorum bütün sheetleriyle e, diyebilirsiniz arkadaşlar. Veya herhangi bir yerdeki e, test dosyasını, yani işte tabii ki masa üstünde durabilir, D slash bilmem ne user profile desktop, uzunca yolu neresiyse bunu dosyanın e, özelliklerinden görebilirsiniz. Buraya yapıştırın. Bunu gönderelim şimdi. Mail biri koyalım. Buna mail bir diyelim. Atıyorum. Ee, gönder diyorum. Ee, bize neyi gelmiş olacak? Ee, test ve deneme iki olarak da e, gelmiş olacak. Hemen Outlook'uma gidiyorum. Basıyorum. Evet. E, deneme iki olarak da gördüğünüz gibi text dosyasıyla geldi. Peki devam edelim. Bakın burada ne var? Ee, normalde nesnelerimiz, e, maili gönderme yapısı, evet, tek tek yazmamak için end'le, on error goes yine hata kontrolün e, normale çekilmesi. Bir de yaratılan nesneler genelde hani bellekte yer kapladığı için, bunların atandığı için şu anda tekrardan nothing'le hani bir anlamda belleğin temizlenmesi gibi düşünebiliriz. Bunlar da hep bu tür obje kullanımlarında önemlidir arkadaşlar. Etkin program ayrıca biliyorsunuz e, screen e, komutlarımız da var. Yani bakarsınız daha etkin kodlama yapmak için e, değişik yöntemler kullanıyoruz. Peki ya ben bir range'i göndermek istiyorum. E, yani işte e, şurayı e, atıyorum e, G ikiden e, L ona kadar göndermek istiyorum diyorsanız da e, bakın onda nasıl yapıyoruz. E, aynı şekilde geldim geldim geldim. G iki L on biliyorsunuz sayfa bir, oranın sayfa bir sheet'in adı. G iki L on diye belirttim. Sayfa iki, e, bunun sayfa bir adı e, belirttim. E işte bunlar o tür e, şeyler, hani nesne şey yapıyoruz, screen updating events'ler yapılabilir de yapılmaz. Yani bunlar e, Ekranı hızlandırmak anlamında, yani güzel bir programlama şeyi Visual Basic açısı. Aynı şekilde onları tekrar şey yapıyoruz, true ediyoruz, başta false ediyoruz. Yani ekranda şey olmasın diye arkadaşlar, hareket minimum olsun diye. Bakın burada e, yine aynı şekilde to'su C C'si, yani ikinci bir kişiye göndereceksek e, gizli ikinci bir kişiye deneme vesaire vesaire. Deneme üç diyelim, V B A üç diyelim. Burada bir range'i göndermek için arkadaşlar burada e, dediğim gibi internetten e, bulduğumuz bir kodu kullanıyoruz. E, siz de aynı şekilde kullanabilirsiniz. Yazanlara e, teşekkür ediyoruz. Range to H T M L diye bir şey var. İnternetten bulabilirsiniz o fonksiyonu arkadaşlar. Ben de o şekilde buldum. E, ondan yararlanarak buraya altına yapıştırıyorsunuz onu. Kendi sub'ınızın altına ve e, o alanınızı göndermenizi sağlıyor. Yani H T M L şey haline getiriyor. Tek tek range'leri aslında copy paste yapıyor. Bir H T M L sayfa oluşturuyor. Bir temporary dosya oluşturuyor. Ona bakarsınız o arkadaşların e, şeyiyle e, kullanırsınız. Arkadaşlar internette değişik yerlerde var. Evet, e, geliyorum. E, mail range'i de buna bağlayarak belirttiğim range'i de göndermeye çalışıyorum. Bastım. Tekrar Outlook'uma gidiyorum. Basıyorum. Evet, e, hayır diyeyim. Başlığı seçmemişiz galiba. G iki demiştik. Burada da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar e, bu şekilde ondan sonra e, şeyimiz gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, e, bu videoda sizlere e, Microsoft Excel ortamında e, görmüş olduğunuz gibi bir elektronik postanın e-mailin atılması ile ilgili çalışma yaptım. Umarım yararlı olmuştur. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.